Merhaba, merhaba canlarım, ciğerlerim, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir, keyifler yerindedir. Şimdi bayağıdır beklediğimiz bir şey vardı biliyorsunuz. xCloud'da klavye mouse desteği. Bu klavye mouse desteği de deneme aşamasındaydı. Yani tüm hesaplara verilmedi, belirli hesaplara verildi ve bu belirli hesaplarda kullanıp geri dönüşler yaptı. Şimdi bu geri dönüşlerin sonucu demek ki iyi oldu da hesaplara verilmeye başlandı. Şimdi ben sürekli girip kontrol ediyordum. Acaba gelmiş mi gelmiş mi diye ve sonunda geldiğini gördüm. Beklediğimiz an geldi. Klavye mouse desteği gelmiş bulunmakta xCloud'a. Şimdi ben size nasıl çalıştığını, stabilliğini, hangi oyunların olduğunu hepsini göstereceğim. Yalnız belirli oyunlara geldi. İnşallah bütün kütüphaneye geldiğinde muhteşem bir şey olacak. Zaten beklentimiz o yönde. Videoyu hiç kesmeyeceğim, kırpmayacağım. Göstereceğim. Sadece klavye mouse desteği uygulamada, Xbox uygulamasında, Windows 10 Xbox uygulamasında denemedim. Yani uygulamadan da bakabilirsiniz. Zaten benim videolarda nasıl uygulamadan şey yapacaksınız, gireceksiniz xCloud'a, hepsi videolarımda var. Ben tarayıcıdan gireceğim çünkü %80 tarayıcıdan kullanılıyor bu xCloud. Çünkü uygulamada bayağı bir detaylar var. İşte ayarlara giriyorsun, onu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. Ben uğraşamam onlarla. Sadece kısacık bir şey söyleyeyim. Insider programı var. Yani bu Xbox'ın işte yeni gelen özellikleri sana da gelsin mi? Sen de denemek ister misin gibi bir program. Oraya katıldığın zaman o özellikler geliyor. Orada da PC Gaming sekmesi var. Zaten Xbox uygulamasına girin. Xbox'ın uygulamasında o sekmeyi, Insider sekmesini göreceksiniz. Onun oraya tıkladıktan sonra içeriğini kurcalayın. Zaten böyle katılacağınız şeyler çıkar liste halinde. Orada da PC Gaming'e katıl dediğinizde katılımınız işte başarıyla onaylanmıştır, işte onaylanmıştır falan geldikten sonra uygulamadan da herhalde kullanabiliyorsunuz bu klavye mouse'u. Ama direkt de kullanabilirsiniz. O yüzden bir kontrol edin. Hazır xCloud kullanıcıları, xCloud candır, gerisi heyecandır biliyorsunuz. Şimdi masaüstü sistemler bayağı abarttı, o ayrı bir mevzu da. Onlara da geleceğiz. Normalde ben bir masaüstü sistemi servisin videosunu çekecektim. Yalnız bu klavye mouse desteği gelince herkesin beklediğini biliyorum. Hemen böyle bir video çekeyim dedim. Hemen ardından çok güzel, Türkiye'ye çok yakın bir serverda olan, hatta Türkiye'de bile diyebiliriz. Yani Hani o kadar stabil çalışan bir masaüstü sistem var ama bir iki testim daha kaldı. O testleri de yaptıktan sonra o videoda gelecek. Aslında önce o videoyu atacaktım da neyse. Şimdi bir bakalım bu xCloud'da klavye mouse desteği nasıl? Ben bir iki oyunda denedim. Mükemmel. Yağ gibi akıyor. Çok stabil. Bir bakalım, önce bir oyunlara bakalım. Şöyle bir geçelim. Şimdi xCloud'a girdiniz. Zaten xCloud'a girmeyi bilmeyen arkadaşlar, yani xCloud'u bile bilmeyen arkadaşlar benim videolarıma gidebilirler. Kanalda videoları var. Bir ton videosunu çektik onun. Hemen şöyle bir aşağı doğru gelelim. Bakın ne diyor? Artık üçüncü parti uygulamalarına, cartına, curtuna gerek yok. Yani diğer oyunlara da yakında gelir zaten bu AC serisine, bilmem neye işte Call of'lar gelecek biliyorsunuz. Onlara klavye mouse desteği zaten getirmek zorundalar. Şimdi şurada görünüyor değil mi? Heh, görünüyor. Play with mouse and keyboard. Yani diyor ki mouse'unla ve klavyenle oyna. Zaten şu işaretten şu alttaki bakın hem gamepad'le oynayabilirsin diyor hem de mouse'unla oynayabilirsin. Klavye mouse'unla oynayabilirsin diyor. Şimdi bir oyunlara bakalım. Şimdi oyunlarda Ark, işte Atomic Heart, Gear, Halo, High on Life, Bannerlord, Quake. Yani burada görüyorsunuz zaten oyunlar burada çıkıyor. Ben zombi oyununda denedim. Gerçekten çok stabil çalışıyor. Şimdi bir zaten <clears throat> hatta şöyle şuradan girelim. Şuradan tıklayalım. Biliyorsunuz Play çıktıktan sonra eklentilerden VPN'i kapatabilirsiniz. Şimdi şöyle bir oyuna tıklayalım, bir girelim. Klavye mouse nasıl oynanılıyor? Bakalım stabil mi değil mi? Hepsine bir göz gezdirelim. Evet, şimdi F9'a bastığınızda mouse devreye giriyor diyor. Ama bir kere tıkladığınız zaman mouse da devreye giriyor zaten. Enter. Şöyle. Bayağı klavye mouse. Bakın mouse'da 1 gram gecikme yok. Çok güzel. Yani tamamen kendi bilgisayarıma yüklü gibi şu anda. Şöyle. Yani yeni oyun mu açalım? Yo, direkt şuradan başlayalım ya. Continue diyelim, başlayalım. Yükleniyor. <clears throat>
Allora, now comms are back up and running, it's time we got you out of here.
Evet. Yani şu anda gerçekten inanılmaz stabil.
Head to platform 5, there's a train waiting for you there.
Durun bakayım, görüntü güzel geliyor mu? Çok güzel geliyor. 60 FPS kayıt alıyorum şu anda.
Platform 5, huh?
Bakın hiç yani kendi bilgisayarınızda gibi ya da diğer bu masaüstü cloud gaming'lerdeki gibi aynı akıcılıkta oynuyorsunuz.
I thank you, Bruno.
Aynı netlikte oynuyorsunuz. Geliyorsunuz. E'ye basılı tut diyor. Bastık. Al diyor. Aldık. Eyvallah baco. Sonra şuradan da bir tane alalım. Sen ne diyorsun? Sende bir şey yok. Nereye git diyor? Şuraya git diyor. Geldik. Basılı tut diyor. Bastık. Bakın. Yani gerçekten sıfır gecikme. Muhteşem, muhteşem ya.
Another earthquake. They're becoming more frequent.
Şöyle bir silah değiştireyim. Ben de hangi silahlar vardı onu da hatırlamıyorum ki.
That's the fourth today.
Neyse şunu alayım ya.
Go on, you better get to that train before this whole damn place collapses.
Nereye gideceğiz? Bunlar ne? E'ye basılı tut. Tamam, aldık zaten bunlardan. Şöyle. Merhaba canım. Nasılsın? Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Ara sahne girdi. Tren geldi. Çok güzel. Muhteşem dehşet. Ya gerçekten beklediğimiz şey olunca o kadar hoşuma gidiyor ki. Mükemmel bir şey oldu ya. Yani çok stabil olmayan şeyleri, programları kullanıyorduk falan. Şu an istediğimiz gibi klavye, mouse ve gerçekten gecikme yok. Bakın denediğiniz zaman göreceksiniz zaten. Merhaba canım. Merhaba gülüm. Hemen şarjörümüzü değiştirelim. Merhaba. Ne haber canım? Ne diyor? Eyvallah canım. O benim adamlar da sıkıyormuş. Bu oyunu pek bilmiyorum bu arada. Yani sırf hızlı, aksiyonlu bir oyun diye girdim. Şu mouse kontrollerini görebilmek için. Oo, şarjörü çok yavaş değiştiriyorsun bacı.
Ammo is running low. Out of ammo.
Aa, diğer şeye geçti. Diğer silaha geçti. Merhaba canım. Oğlum benim adamlar da sıkıyor bir yandan.
Would you like to go again?
Tamam, bitti mi? Bitti. Şuradan iyice zıplayayım. Aa dur. Aa, şurada var. Merhaba canım. Şuradan bir kurşunumuzu tazeleyelim. Oo, aşağı mı düştüm ben? Yok. Bir dakika, çekilir misin? Canım merhaba. Merhaba gülüm. Kurşun nerede? Evet, burada. Evet. Diğer silahı Alabilir miyim? Yes. Aa, şunu bir al. Al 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 al. Bırak. Yanıma kadar geldi çünkü. Merhaba canım. Şöyle. İnanılmaz tabii. Denemeniz lazım ve yorumlarda kesinlikle belirtin size gelmiş mi? Çünkü tüm hesaplara geldi mi gelmedi mi bilmiyorum. Yani bana gelmiş şu anda ve oynayabiliyorum. Aa, gelmiş lan. Dur dur. Bırak. Evet. Bu patlıyor muydu? Oo, ben bu oyuna devam edersem ederim yani. O yüzden boş verin. Bu oyundan çıkan ESC'ye basılı tutuyorsunuz.
Bruno, train full of dead.
Şuradan zaten artık bir de settings bölümü buraya da gelmiş.
Not has dead. Smart dead. Like before.
Quit game diyorsunuz. Quit game. Tamamdır. Geçmiş olsun. Şöyle yakın planımızı alalım. Evet. Şunları da kapatalım. Yani bütün oyunlara geldikten sonra, yani kütüphaneye komple eklendikten sonra muhteşem olacak. Hikayeli oyunları da klavye mouse oynayabileceğiz. Çünkü 2 senedir neredeyse klavye mouse ne zaman gelecek, klavye mouse gelse çok güzel olur, muhteşem olur gibi şeyler duyduğum için, yani yorumları okuyun. xCloud videolarımın altındaki %60'ı inşallah klavye mouse gelirdi. Ve artık stabil bir şekilde eklendi. Ben bu kadar stabil olacağını tahmin etmiyordum. Onu size net söyleyeyim. Görüntüm iyi, tamam. Bu kadar stabil olacağını tahmin etmiyordum. Diyordum ki yani bir gecikme olur, bir problem olur, yani bir şey olur diyordum ama olmadı. Bayağı bilgisayarınıza yüklü gibi oynuyorsunuz. Girin, deneyin. Yorumlarda buluşalım. Herkese cevap vermeye çalışıyorum zaten. Bilmediğiniz bir şey olursa zaten bizim ekipten de cevap verenler çok fazla. Onların da yardımcı olacağı bir şey varsa cevap verirler zaten. Yeni videoda görüşmek üzere. Başka aktaracağım bir şey yok diye düşünüyorum. Sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.